Yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir oyun oynuyoruz. Adını tam hatırlamıyorum. Ama şöyle bir güzel bir oyun buldum Play Store'dan. GTA'ya çok benziyor. Ve karakter biraz tombuk.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bir de Franklin'e benziyor.
Bu teyzenin teyzesinin gelini değil mi? Teyzesi nasıl biri?
Şöyle çok güzel bir oyun, beğendim. Gerçekten oynadım biraz. Gerçekten güzel bir oyun. Söyleyeyim.
Karışıyor mu senin kızına? Karışmıyor.
Oğlum <laughs> yaşlı adam bile bizi saldırıyor lan. Git lan.
Tamam, normalde yan yanayken karışıyor mu?
Git. Git. Lan seni öldür. Abi bak bir şey olmadı değil mi? Bakın görünük zor arkadaşlar.
E senin teyzesi, kız kardeşini tutuyor mu teyze?
Arkadaşlar böyle oyun çok etse bazı görevler veriyor. Ben görevlerde uğraşmıyorum. Sadece oyunda hayatıma bakıyorum. Görev istiyorsanız kanala abone olun. Ulan oha lan güzel yapmışlar ha şunu. Biraz grafik açısı GTA 5 San Andreas'tan güzel olmasa bile iyi bir şey. Oğlum aynı dede ne zaman geldi lan? Dede. Bu adam yine bize satacak, o yüzden. Şunu şöyle şöyle şuradan vurarım.
Evlenmiş.
Bak şerefsize bak, silah varmış. Ulan senin ağzına sıçarım.
Yengesi var.
Dede. Silah bırakalım. Bay. Oha lan, bir adam bu kadar zıplayabilir mi?
E senin peki
Geliyorum lan. Tekme baba.
eşin teyzesine bir şey diyor mu?
Tövbe tövbe. Gel lan göt beyinli.
Kız kardeşin ablası mı oluyor? Nesi oluyor?
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Ablasına bir şey diyor mu?
Sikik beyinli. Ne oldu lan? Şerefsiz. Tipine sıçayım ben senin.
E tabii senin kanka normal ara bir şey demiyor mu?
Boh. Amına kodum top top.
Senin oğlun böyle yaptı.
Top arkadaşlar, top top. Oo, adamı öldürdüm lan. Hiç silah kullanmadı. Biraz daha diyorum. He, bunlar arkadaşlar yine canlanıyor. Aa bak. Oğlum bak kahve içme bak, ayı olmuşsun zaten, ağzına sıçtımın yavşağı. Ayı olmuş daha kahve içiyor. Bu ne lan?
Yani senin kızın da şaka.
Kendine polis mi diyorsun? Adama bak piç.
Kaç alıyor şakanı?
Allah sana belanı versin. Herkes ulan siz sokakçın. Ulan sen oha lan az önce şeyini dedim.
Kanka nasıl alıyorlar şapkaları?
Ananı babanı oğlumun. Gıt. Anam beni öldürecek, seni silahla öldürmek zorunda kaldım diyeceğim.
Evet, nasıl? Ben istesem gidebilirim.
Ne yapıyorsun lan?
Ne olarak gidebilirim?
Şerefsize bak ya. Arkadaşlar oyunda çok güzel bir olay var, size göstereceğim şimdi. Bakın şu elektrik direklerine böyle vurduğunuzda ne oluyor izleyin. Dur bakın böyle elektrik şeyi verip düşüyor yere.
Pahalı mı?
Çok güzel bir şey olmuş. Ben ananı Ve arkadaşlar şu hoşuma gitmedi.
Evet.
Karakterin koşma olayı. Bakın böyle koşuyorsunuz arkadaşlar, çok sıkıcı.
30 30 60.
Ve gerçekten FPS olarak iyi bir FPS bir ama grafik kalitesi kötü olduğu için biraz.
Şeyi nasıl? Karabük'ü nasıl?
Ama yine de size önerebileceğim güzel bir oyun.
Yani
Yani arkadaşlar buna benzer çoğu oyunu bulabilirsiniz ama bu diğer çoğu oyuna göre daha bir güzel.
yani değerli mi? Ama herkesi alamıyor
Böyle arkadaşlar bunun bölümleri olacak.
o durumda. Ya.
Aslında gideyim yurt dışına ama oralarda şey var mı?
Yani görev bölümleri tamamlamaya çalışacağız. Yani arkadaşlar bunun başka bir oyunu varmış, öyle duydum.
Japonya'da Almanya gibi yapıyorlar.
Onu da oynayabiliriz isterseniz. Gerçekten karakter Frank'le biraz benziyor lan. Şu polisi indirelim. Oğlum hep aynı polis çıkıyor lan karşıma. Öl lan.
Belki de dedim Almanya'ya gideyim.
Oha polise sıktım, bir şey yapmıyor. Ne yapıyorsun dayı sen?
Öldüreceğim şimdi.
Oğlum haritada biraz iyi demeyeceğim de harita normal benim oynadığım. Abi sen ne yapıyorsun? Baga mı kaldın? Seni öldüreyim de bug'dan kurtul.
Şey etmiyorlar, yardım yardım yok mu?
Oğlum bir adam bir vuruşta öldür. Şunu bir kafadan.
Oranın vatandaşı olursa,
Ulan neden vurmuyor lan? Ha, indirdim. Oh oh zenginlik hayatına.
tamam, vatandaşı olursa
Araba bulmam lazım. İn lan oradan. İn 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 in.
eşi ben yaptım gelmiyor
Şerefsiz in oradan. İn lan. İn oradan lan. Ulan şerefsiz lan oraya gidilir mi?
Japonya'da.
Piç. Pis.
Müslümandan almayacaklar mı?
Koyacağım şimdi senin. Ulan oğlum oraya girme girme, insanlar var bak, insanları ezeceksin şerefsiz o şerefsiz. Ne oluyor lan amına? Ne oluyor lan, bu ne? Ulan kadına bakın ağzınıza sıçayım, bu ne lan? Allah belanı vermiyor ki, bu ne?
Niye?
Oğlum bu nasıl bir şey lan?
Ben böyle normal insanlara mı söyleyeceğim?
Ulan ayakkabısı kadarım lan.
Ben
Gerçek söylüyorum, ayakkabısı kadarım. Bu ne amına ya? Şş, piçlere bak ya.
Japon'la evlenir mi?
Piçe bak.
Oranın vatandaşı olur.
Ulan utanmıyor musun? Ailen yok mu?
Oradan direkt Almanya'ya.
Piçin kız. Bir de sigara içiyor. Allah senin belanı versin. Bak bir de vuruyor şerefsize bak. Bu şehirdeki herkes piçe bak, kaçıyor bile.
Çocuk yapmadan mı?
Piçin çocuğu. Gel anamına oradan. Orospu çocuğuna bak. Şerefsizin oğlu. O senin ben Bismillahirrahmanirrahim ya.
Senelik veriyor.
Şunu doldur bir.
Ne yapalım, biz de çocuk yapalım.
Sonsuz mermi olayım.
Çalışıyoruz.
Lan Çinli Mahmut gel senin.
Çalışan
Oha lan oyuna ne oluyor? Hem buna bastım diyor. O adam uçuyor mu ya? Abicim uçma.
Getir erkek vallahi.
Yakışıyor mu abicim sana bu şere? Bak ben bu motoru istiyorum.
Çalışıyor.
Bak şerefsize bak, bir şey sıkacak piçin çocuğu.
Baba onun dışında boş ver. Bizim
Ben ilk
yani
oyuna girdiğimde bu karşıma çıkmıştı, bu piç.
oranın çocuklarını bekleyecek.
Bunu indirdim. Bak bir şey vardı. Bakın insanlarda tövbe tövbe, polis adam oldu lan.
Yok be. Burada açlıktan ölecek çocuğum biliyor musun?
Seni burada indireceğim piçin. Ulan oğlum. Ne yapıyorsun lan?
Gidiyor.
Allah senin belanı versin. Piçin çocuğu. Bin lan şuna. Bir de motorun şöyle bir olayı var arkadaşlar. Bu nasıl sürme şekli? Abi bu nasıl sürme şekli ya? Çekilin yoldan.
Doktorlar 5 milyar alıyor, 10 milyar alıyor.
Wii, wii, uçuyorum.
Yalan mı?
Wii, çekilin.
Yalan mı Allah?
Wii, kadına bak. Wii,
Çalışıyorlar. O hamalcı da hamallığı şey edene kadar o da isterdi doktor okumaya ama imkanı yok.
ay, wii, güzel araba. Senin dırt. Uuu, aman uçuyorum.
İnşaatçı olmuş, inşaatçı zor.
Geliyorum. Bile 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 bile. Şuna bineceğim lan. Direkt kafalı. Oha lan, bir adam bu kadar uçabilir mi arkadaşlar? Pırtık saldırısı. Bakın arkadaşlar. Ben bu oyunların hepsinde görmüşüm. Böyle bir olay var. Yani bir yerden bir yere gidebiliyorsunuz, söyleyeyim. Biz abi bu bölgedeyiz. Biz şuraya gidelim. Go Franco. Aa, buraya geldik lan. Ben buraya gelmiştim. Şu burada direkt köprü var. Bakın bu köprüden diğer, bak şurada bir köprü var. Lan ne konuşuyoruz ya? Üf, gir şuraya ya. Ne varsa sıkarım. Bak pembe araba var. Pembe. Pembe Mahmut. Seni, oha bak kırmızı araba var. Şunu ben indireyim. Oğlum bekle lan. Şu nasıl bir kız bakayım. Uuu hanımefendi. Hanımefendi ne güzelsiniz. Ne yapıyorsun lan piç? Piç kurusuna bak. Orospuna dur lan. Oo, saçınız da güzel. Benimle evlenir misiniz? Allah senin belanı versin. Zaten tipine sıçayım. Oğlum bak. Yerinde dur ya. Bak dur hanımefendi, durun bak. Sığmaz zorunda kaldırtmayın bak. Lan piçe bak, bir de konuşuyor benim yanımda. Sevgilim mi var lan şerefsiz oğlu. Hani benim sevgilim olacaktı piç. Bak bir de açıp. <laughs> Şerefsiz. Uuu hanımefendi. <laughs> Öldür senin ağzına sıçtım şerefsizine bak ya. Oğlum bugüne kadar oynadığım en iyi GTA 5'e benzer, GTA'ya benzer en iyi oyun bu. Size söyleyeyim. GTA çarpması demiyorum arkadaşlar. Ama GTA çarpması demeyeceğim. Çünkü GTA mobil versiyonu olsa bundan iyi olur zaten. Ama size tavsiye edebileceğim ücretsiz mobil oyunlar arasında en iyisi bu. Oo, aynı hanımefendi. Hadi gelin hanımefendi.
Ben desem alırım.
Oo hanımefendi. Kiminle konuşuyoruz hanımefendi? Hadi evlenin benimle Allah.
Orada şekilde balık ekmek falan olurum.
Piçin çocuğu. Dur. Senin kafan. Oha, o nasıl yürüyüş lan, ben böyle bir kadınla evlenmem. Dur lan dur çocuğum. Ana aynı kadın ağzına sıçayım, burada hep aynı kadın çıkıyor lan. Seni buradan atacağım. Oha lan, kadın öldü amına.
Süper.
Uuu, bakın arkadaşlar, araba olayında da böyle bir şey var. Uuu, çekilin önümden. Başka kadın bulmaya gidiyorum. Kadın beni aldattı, Allah belasını versin diyorum. Abi aynı şehirde hep aynı kadın mı olur ya Rabbim ya.
Yok yok o
Uy, bu arabada çok yavaş anı. Dur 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 dur. O arabayı ananı babanı. Ananı babanı, o araba benim olacak. Ananı babanı öldürürüm, araba benim olacak lan. Çekil lan piç önümden.
Piç orus. Bak kaçma senin anan. Senin bununla sikeceğim. Tövbe tövbe ya.
Ne
Ya seni öldüreceğim piç şerefsiz ne oğlu. Direkt kafalı Mahmut. Sen kesin mafyanın çocuğusun. Mafyanın piçi.
Ben onunla sohbet etmiyorsun.
Mafyacı Mahmut ustalar piç.
Ama böyle belli bir şeyden şey olmuş ya, düzenli arıyor ya.
Uy ananı babanı arabayı kullanamıyorum la. Önünü bir kesemedim ya. Gidecek şimdi adam.
Hani birisi düzenli bir şekilde seni arasa ya.
Bayt.
Aramadığı zaman diyorum ki bu niye beni aramadı, niye böyle oldu?
Dur bekle ben buradan ineyim. Ananı babanı.
İnsan böyle bir şey oluyor. Sonra geri geçiyor.
Dur piç dur. Seni indireceğim şöyle. Bırak. Orospu'nun çocuğu gel amına. Bekle. Oo dede özür dilerim dede dede. Dede ben senin anan. Dede görüşmek üzere. Dede görüşürüz. Dede. Dede arkamızdan vuruyor.
Kanka ben de para fazla
Dede vurma. Dede vurma. Uy ananı babanı aynı araba. Ya arabadan sıkıldım ya seni.
kanka Allah
Tövbe tövbe. Gel seni öldüreceğim şerefsiz.
yetmiyor ki zaten.
Gel lan. Gel senin ağzını burnunu kırdım. Ne oldu lan?
Hiçbir şey.
Oğlum bizim görevimiz ne ona bakacağım ya.
Ama kanka bak Erzan'ı merzanı dayım alıyor.
Şu arabayı bırak şöyle şeyimizi al.
Dayılarım falan veriyor.
Ne yapacağız? Uuu görevimizden 15.000 uzaklıktayız. Yuh.
Para veriyor.
Biz arabaya binelim arkadaşlar.
Benim yetkilileri
İlk görevimize gideceğiz şimdi arkadaşlar. Herhalde birilerini öldürme.
Kuruma yetkilileri
Yani bildiğiniz GTA 5 tarzı güzel bir oyun arkadaşlar.
yok.
Ama mobil.
Dayım yardım ediyor.
Mobil olsa bile çok güzel. Bunun PC sürümü yoktur tahminlerime göre.
Soru şeylerimi dayım alıyor.
Oğlum bak buraya gidin. Bak arkadaşlar şöyle bir olay yapalım. Şuraya gidelim. Metro şey görürsem direkt
Kanka adam yaşlanmış. Çalışmıyor, etmiyor.
oraya gireceğim.
Firmaların önünde durmuş garibanlar gibi ne yapsın?
Oğlum. Oğlum ben uzaklaşıyorum da çok.
Emeklisi yok, bir şeysi yok.
Çekil şerefsiz ne oğlu?
Yani bir de diyor ki ben kendim maliyle emekli yapacağım. Bağkurumu yatırmışım, hastaneye gideceğim. Şeker hastasıyım, bir şeyler söylüyor bana.
Bak sıkacak piçin çocuk. Piç kurusu ne yapıyor? Sen bu beni
Ben de tamam tamam diyorum.
ne yapıyor lan bu piç? Seni ulan sen bana sinir yaptın. Senin ağzına ağzına çık bundan sonra beynine direkt yapacağım piçin çocuğu.
İsyan etmiyor.
Çık ulan ben senin lan. Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Bak Allah'a şükür.
Abi arabayı tövbe tövbe yarabbi.
Evi var, çocuklarına bir ülkesi.
Oğlum siz geri zekalı mısınız ya? Oğlum bir görev yaptırmadınız ya. Şu araba. Oğlum şu olay hoşuma gidiyor ya. Böyle kırıp geçme olayı. Tövbe bismillah.
Yani ama kanka bak benim bir arkadaş var.
Uuu kadını ezdim amına. <laughs> Tövbe.
Ertin'in şeyi vardı.
Oha bu nasıl? Direkt şeyden almışlar söyleyeyim ya.
Kız kardeşi vardı blondin.
Oğlum bu oyunda polis neden gelmiyor?
Bir gün oturduk.
Ağzını bunu kırayım. San Andreas değil mi amına?
İşte Ertin bir şeyler söyledi. Dedi ki demek ki Allah sana bu kadarını layık görmüş.
Tövbe tövbe San Andreas, San Andreas ne yapayım bari?
Sen bu kadarına layık
Bak da görevimiz buraymış. Bu neymiş? Görev neymiş, ağzını burnunu kırayım. Göreve geliyorum. Göreve geldim. Neymiş bu abicim? Çıkay. Alıyor. Bu ne anane? Bekleyin, reklam.
Ama insanın
Bu ne, görev var mı? Ha bak, şu kısma gitmemizi istiyor. Ananı babanı gidin lan şerefsiz. Ananı babanı abi yardım et bak abi. Ananı babanı döverim ha senin, anana sokarım. Orospu çocukları.
Dünyaya niye geldik? Kul olmak için.
Orospunun çocukları gidin. Sikim doğurmuş onun anı. Tövbe tövbe.
Mutluluk yok. Mutlu olsaydı Peygamber Efendimiz Allah'ın
Ağzını burnunu kırayım, bunlar nerede?
O mutlu olurdu.
Botlara bak, kaçmışlar lan, göt korkusundan kaçmışlar. Çıkardım ya piç şerefsizler. Şerefsiz, sen miydin bize haber veren orospu çocuğu? Bak senin yüzünden arabam da yandı, Allah senin belanı versin. Şerefsize bak ya.
Ama öbür dünya ebedi.
Bu ne amına? Polis geliyor amına.
Biz en fazla
Lan siktir o git piçin çocuğu.
Hani başımıza bir şey gelmez.
Lan göt gitsene.
En fazla yaşasak 80, 90, 100 yaşına kadar yaşarız.
O şuradaki hanımefendiyi öpeceğim. Gel hanımefendi. Nasıl bitmiyor? Allah senin belanı versin.
Buraya niye İmtihan edilmek
O şurası piçinirim bir 5 dakika. O da senin belanı versin. Bak abi bak, bana saldırdı. Ya ben ona sinir oldum ya. Ya bir bak o benim şerefsizler yüzünden ölecektim ya. Allah senin belanı versin. Sen mi polissin? Bir dinlemiyor adamı. Bu ne, sizin arabana sıçıp. Pis şerefsiz arabasına sıçıp. Ananı babana. An polisler geliyor lan amına. O bakın arkadaşlar, direkt GTA 5 tarzı bir oyun. O polis yeri lan. Lan sen nereden geldin piçin çocuğu? Piç kurusu git lan. Oğlum gelmesene polis. Oğlum sizin oyununuz bana mı gelmek? Bok beyinli. Oğlum ben seni arabada atacağım ha, Allah senin belanı versin. Allah senin belanı. Dur açalım öyle gidelim. Vu, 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 polis geliyor. Polis dur lan. Şerefsiz. Allah senin belanı versin. Polisi çarptı, Allah senin belanı versin. Seni öldüreceğim şerefsiz ne oldu? Gel senin ağzına sıçarım piç. Dur. Tövbe tövbe, şerefsiz ol şerefsiz ya. Ne göreceğiz bu oyunlarda? Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Videoyu ben like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bu videoda bu gördüğünüz çok güzel bir oyun oynadık. Oğlum oraya tırmanma olayı var bazı oyunlarda. Ama yine de bombayı ben çok istiyorum arkadaşlar. Bombayı alır.